Hücrelerdeki organelleri incelemeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, organeller doğrudur hocam.
Organeller var değil mi burada? Tamam. En son kofulu hallettik.
Evet, şimdi bir mitokondri dedik.
Mitokondri.
Mitokondri dediğimiz zaman enerji bakanı.
Enerji Bakanı, enerji.
Bravo. Bu nedir hocam? Bir enerji fabrika ya da enerji santrali.
Fabrika.
Terlik üretiyor gibi.
Hı hı.
<laughs> Terlik ne alakası? Enerji üretiyor. Burada niye terlik üretiyor?
Bilmiyorum.
Evet, bazen mekanizmada sıkıntı olabiliyor. Evet, şimdi ne yapıyor bu mitokondri? Gidiyor. Besini yediniz.
Hı hı.
Kocaman bir hamburgeri yediniz.
Yok, ben sağlıklı beslenirim.
Ne döner yiyelim. Tamam. Dönerin arasına kaşarı çizdiniz böyle, dürümü hop diye soktuk ağza.
Tamam, daha mantıklı. Çekimi kesebilir miyiz? <laughs> Gidip yemek yiyeceğim, ne yapıyorsun? Yemek yedik işte.
Tamam, niye o kadar uzattım?
<laughs> Evet.
Ondan sonra bunu yediğiniz anda ne olmaya başlayacak? Vücudunuz bunu sindirmeye başlayacak.
Hı hı.
Neyle sindirecek?
Nasıl?
Nasıl sindirecek?
Yani sırayla bazı sindirim organları vardı.
Oksijenle.
Hı hı.
Oksijenle bunu ne yapacak? İşte sindirdi, etti, küçük parçaları getirdi, hücreye kadar geldi. Hücre bunu oksijenle beraber, çünkü her nefes alışımızda biz ne yapıyoruz? İçeriye oksijen alıyoruz.
Hı hı.
Oksijenle yakıp enerji üretecek. İşte hücrede bunu yapıp, yani besini alıp oksijenle yapıp yakıp enerji üreten organel mitokondri.
Mitokondridir.
Yani bizim neyimiz?
Fabrikamız.
Enerji santralimiz.
Tamam.
Bize enerji üretiyor. Yakıyor diyorum. Dikkat ediyor musun hocam?
Hı hı.
Yaktığı bir şey yandığı zaman ne çıkar dışarıya? Şöyle ısı.
Atık. Isı.
Isı çıkar değil mi? İşte bizim vücut ısımız da hücrelerimizin mitokondrilerle enerji yakması sayesinde, besin yakması sayesinde oluyor.
Hmm.
Oradaki çıkan ısı aslında şu an 36 olan.
Vay be.
Hücrenin enerji santralidir. Oksijen alarak besinleri yakar, enerji üretir. En çok nerede bulunmasını bekliyoruz? Beyin ve kas hücrelerinde.
Ancak ne yazık ki herkes de olmuyor değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Yani vücuduna baktığınız zaman o kişilerin en çok beyninde olması gerekiyor. Çünkü hiçbir şey yapması bile, düşündüğü, hayal kurduğu zaman bile ne yapıyor?
Hı hı.
Beyni çalışıyor.
Hı hı.
Çalışırken de enerji yakıyor. Kaslarda çok fazla oluyor. Niye? Koştunuz, yoruldunuz, ettiniz. Ne yapıyor kaslar?
Hı hı.
Enerji üretiyor. Geçelim. Endoplazmik retikulum. Şimdi ismi çok enteresan bile olsa akılda tutmanın en kolay yolu şudur. Hocam gözlerini kapat. Siz de kapatıyorsunuz çocuklar. Bir tane kamyon hayal edin. Kamyonun arkasında kocaman yük ve eşya taşır.
Babam sağ olsun.
<laughs> Ya karıştırma hocam.
<laughs>
Kamyonun arkasında, yanlarında kocaman yük ve eşya taşır yazıyor. Herkesin gözü kapalı mı? Kapat hocam. Yük ve eşya taşır yazıyor. Kamyonun markası da E.R marka bir kamyon. Yeni üretildi. BMW'den sonra retikulum E.R diye bir bravo.
Endoplazmik retikulum. Ulaştırma Bakanı.
Bir ne var? Kamyonumuz var. O zaman aç o zaman. Açın, herkes gözlerini açtı.
Hı hı.
Döndük konumuza. O zaman bir kamyonumuz var. Hayal ettiğiniz kamyon. Üzerinde yük ve eşya taşır yazıyor. Ve markası da ER.
O zaman endoplazmik retikulumun görevi ne olacak? Hücre içi taşıma ve iletim yapıyor olacak.
Şu hücremiz böyle ağlar var, yollar var diyelim. Endoplazmik retikulum şöyle geliyor, tak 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 şuradan taşıma yapıyor.
Evet, işte o yolları aslında yapan endoplazmik retikulum.
Sonra. Tamam, şimdi anladım.
Hücre içini bir ağ gibi saracak. Hücre içini bir ağ gibi sararak ne yapacak?
Hı hı.
Hücre içi taşıma ve iletim yapacak.
Hı hı.
Geldik ribozoma. Şimdi ribozomu unutmamak için kafanızda kocaman bir, burada olduğu gibi bir diploma, yani bir sertifika olacak. Sertifikanın markası kocaman bir R, kırmızı bir R olduğunu unutmayın. Ribozomdan bahsediyoruz çünkü. Neyin ispatı bu?
Canlılığın.
Canlılığın ispatı. Şimdi ben hocama bir...
Bütün canlı hücrelerde ribozom mecburen vardır, değil mi?
Bravo. Çünkü bir şeye canlı demeniz için belgesi gerekiyor. Onda da ne belgesi gerekiyor? Ribozomun olması gerekiyor. Yani eğer elinizde ribozomunuz varsa, ribozom varsa elinizde dersiniz ki bu canlıdır dersiniz, nereye giderse gitsin. O zaman aklınıza tutmak için ne yapıyoruz? Tekrar söylüyorum. Bir sertifika hayal ediyoruz. Kocaman bir R harfi. Niye R harfi? Çünkü bir süre sonra karışacak bunlar. R harfi var. Altta ne yazıyor? Canlıdır yazıyor.
Hı hı.
O zaman bu neyin ispatı? Canlılık ispatı. Bir şeye canlı diyorsanız, niye yazmıyor bu kalem?
Bozdun. <laughs> Niye yazmıyor diyor. Ben yapayım şuradan.
Bir şeye canlı diyorsanız ne olması gerekiyor içerisinde? Kesinlikle ribozom olması gerekiyor.
Ribozom yazdı oraya.
Hakikaten <laughs> yazmıyor.
Neyse ben buradan devam edeyim hocam düzelene kadar.
Tamam, yazmayın hocam.
Hı hı.
Şimdi peki kimlerde ribozom yoktur? Canlı olabilecek halde. Yani bu bilmenize çok fazla gerek yok ama eskaza bir yerde karşısına çıkarsa.
Protein sentezlemeyen, proteine ihtiyacı olmayan.
Canlı, aslında canlı olup olmadığı kesinlikle karar verilemeyen şeyler.
Mesela.
Mesela virüs.
Ha.
Virüsler normalde içerisinde ribozom bulundurmaz. Hatta ve hatta hiçbir organel bulundurmaz. Sadece içerisinde bir tane kalıtım maddesi vardır.
Hı hı.
Ve bu gider havada boş boş dolanır. Hiçbir canlılık belirtisi yoktur. O yüzden canlı olup olmadığına dahi söylenemez. Fakat kendine bir hücre bulduğu anda hücrenin üst duvarını eritir. İçeriye kendi kalıtım maddesini atar. Ve o hücre artık virüs üretmeye başlar.
Hmm.
Şimdi bunu yapıyorsa, orayı eritip içeriye atıyorsa canlı diyorsunuz. Ama ribozomu yok. Canlı ispatlayamıyor. O yüzden canlı veya cansız olduğuna karar verilemiyor virüslerin.
Onların sertifikası yok.
Evet, onlarda sertifika yok. O zaman peki bunun yanında görevi ne? Protein sentezlemek. Ne demek protein sentezlemek? Protein üretmek.
Üretmek.
Yani canlıya özgü olan proteini üretiyor.
Peki.
Geçtik.
Mouse'u bulmaya çalışıyorum. Evet.
Evet, Golgi aygıtı.
Korkara.
Şimdi kapat hocam gözünü.
Yine hayal ediyoruz. Golgi aygıtını düşünüyoruz şimdi unutmamak için.
Hı hı.
Bir tane köpek var. Benim arkadaşım bir köpeği var.
Hı hı.
Köpeğin inanılmaz derecede böyle kocaman bir köpek. Açın gözlerinizi. Aynı bu resimde olduğu olan bir köpek gibi inanılmaz salyası akıyor. Ve köpeğin adı ne biliyor musunuz?
Hı hı. Golgi.
Golgi.
<laughs>
Aynen buna benziyor ve salgılar olan Golgi isimli bir köpek. Çok zekice koymuş ismini. Neden? Çünkü Golgi salgı ve paketleme yapıyor. Şimdi burada aranızda çok zekilerin olan yani görebileceği bir çizgi var aslında, değil mi hocam?
Hı. Evet. Ben görüyorum şu anda.
<laughs> Evet.
<laughs>
Salgı ve paketleme yapıyor. Yani Golgi dediğimiz anda aklınıza ne gelecek? Çok fazla salyası akan bir köpek. Köpeğin adı Golgi çünkü.
Hı hı.
Ve o zaman Golgi aygıtının görevi ne? Salgı ve paketleme yapıyor.
Hı hı.
Mantıken salgı ve paketleme yapan bir organel en çok nerede olmasını beklersiniz?
Kofluğa yakın mı?
Kofulla alakası yok. Tükürük bezlerinde ve ter bezlerinde olmasını bekliyorsunuz.
Ha, tamam.
Yani aynı köpeğin o salyaları salgı, yani nerede olmasını beklersiniz?
Salgıysa tamam. Hı hı.
Köpeğin salyadan tükürük bezlerinde veya ter bezlerinde olmasını beklersiniz.
Hı hı.
Daha fazla sayıda hepsinde var ama en çok burada o bölgedeki hücrelerde var.
Hücre. Bütün hücrelerimizde Golgi aygıtı var mı?
Tabii ki.
Tamam. O zaman tatlıya bağladık.
Geçtik.
Lizozom.
Lizozom. <clears throat> Lizozom deyince aklınıza resimdeki gibi bir asker gelmesi gerekiyor. Asker ne yapar? Yaşlanmış hücreleri yok ediyor.
Ne biçim asker bu ya?
Ama şimdi <laughs> yaşlanmış hücreleri yok eder derken şu anlamda.
<laughs>
Eğer lizozom bu işi yapmazsa, yaşlanmış hücreler çünkü görevini yerine getiremiyor. Neye dönüşüyor biliyor musunuz? Kanser hücrelerinin oluşmasına dönüşüyor lizozom çalışması.
Hmm.
Çünkü işini yapmayan hücrelerin ölmesi gerekiyor. İşini yapmayan hücre ölmediği zaman, çoğalmaya başladığı zaman kontrolsüz bir şekilde çoğalıyor. O da zaten bildiğimiz kansere dönüşüyor.
Hı hı.
Orada lizozom organelleri olsa o kontrolsüz büyümeyi durduracak ve o hücreleri öldürecek.
Anladım.
Lizozom o zaman ne yapıyor? Yaşam hücreleri yok ediyor. İkinci görevi ise hücre içi sindirim yapmak. Asker dememizin nedeni bu. İçeri giren besine hayda saldırıyorlar ve hücre içi ne yapıyorlar?
Sindirim yapıyorlar.
Sindirim yapıyorlar.
Buyurun.
Sentriyoller sadece hayvan hücrelerinde bulunan yapılar.
Hı hı.
Bunların her biri sentriyol, şu çubukların her biri sentriyol. Tamamı ne demiştik? Sentrozom demedik.
Sen <laughs> Evet, ilk defa diyoruz.
İlk defa diyoruz değil mi? <laughs> Evet. Tamamı sentrozom.
Hı hı.
Çubukların her biri de sentriyol diye pipete benziyor.
Pipete benziyor onlar.
Evet, ama sentriyol demişler ve sadece hayvan hücrelerinde bulunuyor. İşi ne? İşi hücre bölünmesinde etkili diye şimdilik bu kadar bilmemiz yeterli. 8'e gittiğimiz zaman nasıl, ne yapıyorlar, ne işe yarıyorlar zaten hücre bölünmesinde görebiliriz. Sınavlarda garanti olarak çıkacak soru.
Hmm.
Ben size söyleyeyim. Sınav sorusu söylüyorum. Hazır olacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, ben de çok hazırım.
Sorun, ben cevaplayayım.
Evet.
Bakmıyorum.
Bitki ve hayvan hücresinde arasındaki farklar. Where is the different bitki and <laughs> what is the different?
Evet.
Bir kere bitki hücresinin hücre çeperi var. Hayvan hücresinde yok.
Güzel. 1.
İkincisi bitki hücresi genelde böyle dörtgen dörtgen oluyor. Hayvan hücreleri yuvarlak oluyor.
Köşeli yuvarlak oluyor.
Bitki hücresinde klorofil var. Hayvan hücresinde yok.
Kloroplast. Onlar kloroplast olarak biliyor.
Kloroplast pardon.
Altılar.
Kloroplast.
Çubuk. Çubuklar var.
Sentrozom var. Sentriyol var hayvan hücresinde. Bitki hücresinde yok.
Evet. Çöp tenekesini hatırlayabilir hocam.
Benden bu kadar. Kofu hepsinde var ama.
Koful hepsinde var ama bitki hücresinde büyük ve az sayıda, hayvan hücresinde küçük ve çok sayıda.
Ha, az sayıda, küçük ve çok sayıda.
Kesinlikle karşısına çıkacak bir sınav sorusudur. Bence şimdiden oturun bunu ezberleyin.
Tamam mı?
Evet. Geçelim.
Geçeyim. Mouse'u bulabilirsem.
Basıyormuş gibi yapayım şöyle.
Tamam.
Evet. Şimdi bir diğer hani biraz daha böyle işte öğretmeniniz eğer zor soru sormak istiyorsa, yani benim gibi şunu sorar. Der ki hücre, doku, organ, sistem, organizma, bunları bana karmaşıktan ya da basitten karmaşığa doğru sırala veya az gelişmişten gelişmişe doğru sırala derse bu sıralamayı takip etmeniz gerekiyor. Yani hücreler birleşip aynı işi yapan hücreler birleşip dokuları, dokular birleşip organları, organlar birleşip sistemleri, sistemler birleşip organizmayı oluşturuyor. Fakat burada unutmamamız gereken şey şu. Şimdi alttaki resimler ne işe yarıyor? Alttaki resimler birer örnek aslında. Ben böbrekten gittim. Böbrek hücresi, böbrek dokusu, böbrek dokuları birleşip böbreği oluşturuyor.
Hı hı.
Böbrek sistemini oluşturuyor, boşaltım sistemini oluşturuyor.
Hı hı.
Boşaltım sistemi gibi diğer sistemler, işte dolaşım, solunum birleşip neyi oluşturuyor?
Canlıyı.
Organizmayı, yani canlıyı oluşturuyor.
Güzel bir şey.